Bir erkek, koca, hanımı haramdan sakınıyor mu? Namussuzluktan sakınıyor mu? Zinadan sakınıyor mu? Yabancı erkeklere sakınıyor mu diyor. Bunu anlamak isteyen, şimdi zaten tabii işte dinleme çıktı, arkasına tek müfettiş tutuyorlar parayla, ondan sonra ne bileyim şimdi mesaj, bir mesajlarını aldım böyle, uuu, erkeklerden atışmış mesaj. Bu adam şüpheleniyor. Yani bayağı şimdi bir şey çıktı ya, yok. Hep gayrimeşru işler ama eskiden tabii bu imkanlar yoktu. Hal böyle olunca gizli kamera çıktı, koyuyor eve. Böyle çok şüphelenen oluyor yani karısından, kocasından. Ekseri kadınlar şüpheleniyor kocalarından. Bazı kadınlar da yanlış yapıyor komşularıyla, şunlarla, bunlarla. Allah muhafaza ya Rabbi. Bir koca diyor hanımının haramdan sakındığını veya sakınmadığını bilmek isterse hayız halinde ilişkiden sakınıyor mu, sakınmıyor mu ona baksın diyor. Gecenin karanlığında, kapalı kapılar ardında, yorganın altında haramdan sakınıyorsa sokakta daha iyi sakınıyordur diyor. Anladın mı? Haramdan sakınmamak bir larçlıktır, bir bolluktur yani. O bolluk varsa o bolluk tehlike arz eder. Onun için herkes haramdan sakınmalıdır. İlla hayız meselesi de değil. Oruçluyken cima nedir? Her haramdır. İşte Ramazan günü sahura kadar durup da sahurdan sonra kudurursa ne oluyor? Dedi ya bizim dedi karı dedi sahura kadar durur durur dedi hoca efendi. Efendiden duydum ben bunları ya. Bana da diyorlar sen bu kadar hikayeyi nereden biliyorsun? Ya ben, ben televizyon seyredip komedileri seyretmiyorum ki. Siz de hemen Allah Allah falan. Ya Efendi Hazretleri'nden dinledim ben bunu. Birisi geldi Efendi Hazretleri çok dünya kadar insan ona durumunu anlattığı için böyle hiçbir yerde duyamayacağım işler ona intikal ederdi. Çok ilginç şeyler ama. Acayip acayip işte. La havle ve la kuvvete. Neler anlattırdı, neler anlattırdı. Yani bu televizyonların belaları hakkında, bu kötü filmleri seyretmek hakkında Allah Allah. Kardeşler bile o seyrederken ne olduğunu da bilmiyorlar. Yeni çıktığında bu şeyler. Efendim, bu şekilde biz de deneyelim bakalım. Kardeş kardeşe kız erkek. Bunu adam gören adam anlatmış gelmiş mesela. Orada misafirdim diyor, şeyden çıktım, tuvalete giriyor ya mesela, her odada ebeveyn falan olmuyor evvelce. Giderken bakmış, ne yapıyorsunuz falan. İşte tatbikat yapıyoruz. Yani neler anlatıyor, ilginç şeyler. Allah muhafaza buyursun.
Ne dedi adam? Ya dedi hoca efendi, bizim kar, karı dedi sahura kadar durur, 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 sahurda ağzımızı bağlarız, kudur. Hadi ben şimdi istiyorum. Lan sen belanı mı istiyorsun? Cehennemi mi istiyorsun? E ne, ne geceyi çuvala mı soktun? Ne oldu şimdi? İşte demek istiyorum. İlla hayır meselesi de değil. Ters ilişkide bulunup da şey. Yani bir insan haramdan sakınmıyorsa e, dışarıda da sakınmaz haramdan. Bu biraz yani istisnaları olan bir kaidedir. Anlatabildim mi? İlla bu böyle iki kere iki dört de etmez bu işte. Etmez ama hassasiyeti belirtir. Onun için Allah cümlemizin bu konulardaki hassasiyetlerimizi ziyade eylesin. Amin. Amin efendim.